Gusül abdestin farzlarını sayabilir misiniz? Gusül abdestin farzları nelerdir?
Hadi Allah'ım.
Gusül abdestin farzları nelerdir? Gusül abdestin farzları nelerdir?
Hey yavrum benim be.
Gusül abdestin farzları nelerdir?
Ben bilmiyorum öyle.
Gusül abdestin farzları nelerdir?
Fazla bilmem.
Gusül abdestin farzları nelerdir?
Çok zor bir soru şimdi gusül abdesti
Çok zor bir soru. Gusül abdestleri de farzlarını bilmiyoruz.
Başka soru?
Başka soru alalım.
Gusül abdestin farzları nelerdir?
Oo, şimdiden kaybettik.
Gusül abdestin farzları nelerdir?
Sen, sen
Vallahi ben de bilmiyorum.
Ya bilmiyorum değil.
Yani- Unutuyor insan.
Yok yok, unutuyor değil. Gusül abdestinin farzları nedir? Temizlenmektir. Ee, ya temizlenip Allah'a iman etmektir. Tabii ki ne. Farzlar arasında temizlenmek, temiz giyinmek ee, vesaire bunlardır yani.
Gusül abdestin farzları nelerdir?
Gusül abdesti farzları, gusül demek yani banyo yapıp abdest almaktır. Gusül.
Gusül abdestin farzları nelerdir?
Farzları üç. Canlı yayın mı? Ha, ağza buruna su vermek, ondan sonra neydi? Meshetmek. Heh. Ya sen şimdi hemen bize acele heyecan yaptırdın yani. <laughs> Bu boydan aşağı e, gusül etmek, abdest almak. Tamam.
Gusül abdestin farzları nelerdir?
Dört.
Neler?
Ee, ağza dolu dolu, burna dolu dolu üç kere. Tepeden aşağıya iğne ucu kalmayacak şekilde komple yıkamak.
Gusül abdestin farzları nelerdir?
He. O konuda.
Farzları üçtür. Gusül farzının abdesti üçtür.
Bir zaten gusülden şey taharetten yıkanmak, ağzına burnuna almak ve niyet etmek.
Gusül abdestin farzları nelerdir?
Üçtür. Gusül abdestinin farzı üçtür. Ağza su vermek, buruna su vermek, boydan yıkanmaktır.
Gusül abdestin farzları nelerdir?
Üçtür gusül abdestin farzı. Ağzına su alıp gargara etmek, burnuna su alıp mazmaza etmek, bir de bütün vücudu kuru kalmayacak şekilde iğne ucu kadar yıkamak.